Bunun nerede ya? Çıkarttım. Bismillah. Ha, arkadaşlar siz burada mıydınız? Denize gidiyoruz. Evet. Çok mutluyum arkadaşlar. Özüme bakın.
<laughs> Ne oldu Miran? Yavaş anneciğim, korkar. İlk defa giriyor şu anda. Onu çok ıslatmayın Sahra.
Arkadaşlar denize geldik, çok güzel. Evet, çok güzel.
Özüm ilk defa giriyor yalnız. Onu düşünerekten hareket edin. Şu an biraz korkabilir.
Yok tamam mı?
Gel hadi, su var sadece.
Neden?
Ice tea var, soğuk çay.
Benim en istediğim şey tutar.
Tamam.
Miran nereye? Gel koş. Bir. Çocuklar açılmayın.
Ne?
Açılmayın, ceza <laughs> getirmeyin bize.
Miran'a olduğu yerde.
Evet, biraz önce zabıtalar gezdi ve denizde bütün yüzen insanları dışarı çıkarttı uyarıyla. Samsun'da tehlikeliymiş bugün yüzmek, sel uyarısı falan varmış. O yüzden yasak. Biz de böyle kıyıda takılıyoruz. Biz giremedik. <laughs> Çocuklar oynuyorlar. Bak bomboş, kimse yok. Herkes gitti. Biraz önce burada kafadan deniz görünmüyordu. Şu an bomboş. Deniz anası mı basmış?
O değişik oğlum.
Bakayım az. Az elini al.
Lan atma atma, anladım.
Ay, çok az yaklaştı, bakayım bir kere.
Anladım.
Kaldır bakayım. Buna ne olmuş? <laughs> Şekli bozulmuş. Az öbürüne bakayım.
Ufaktan
Ha, bunlar yavru deniz anası. Vay. O çok kocaman, dur. <laughs> Evet.
Annesinin anneannesi.
Deniz anasının anneannesini bulduk. <laughs> Aslı çok kocaman. Aa, bunda bak morluklar var mesela.
Zehir.
Zehir mi kızım?
Yok yok, hepsine var.
Hepsinde mi? Öbür küçüklerde yoktu ama.
Var.
Az at bakayım kuma. Ay lök <laughs> lök diye de düşüyor. Neyse, Allah rahmet eylesin. <laughs> Çekiyorsun sevgi.
Az çık ben çekeyim Sevgi.
Hareket. Aa, dili mi o? Bir şey dili sanki o.
Az dur şimdi.
Nasıl kıskaçlarıyla tutuyor?
Vallahi abla ben hepsine tıkladım.
O şimdi nasıl bırakacak onu?
Tıkla hepsine, birinden biri bağlanıyor.
Bıraksana onu.
Az kaldır kaldır kaldır.
Hani o ne?
Bak Dilişim, bu da yavrusu onun.
Annene bak.
Ay ne kadar küçük.
Bir tane daha var Dilişim.
Bakayım.
Yapma. <laughs>
Bakayım elinde mi?
Bir dakika çıkmıyor. Kovanın şeyine saklanmış. Bunu da hemen yakalayayım.
Al.
Yok, burada bir şey yok.
Kaç tane var bunun içinde?
İki. Çeker misin?
Hani burada yok şu an. Aha bir tane bak, biri de orada. Ay sıçrıyor, dur üstüme geliyor.
Bırak elleme gitsin bırak. Ya bırak öbürü.
<laughs> Dur az.
Aha aha.
Ha, aha. Kumlandı ama o.
Ver bana. Az su doldur şunu.
Ay düştü.
Dur oğlum sakin ol.
Dök üstüne.
Sakın yere atmayın ha. Sakın yere atayım deme.
Niye?
Ay.
Vallahi.
Bunlar <laughs> zıplıyor.
Sıkılar işte.
Abi az göster. Nasıl geziyor ya? Ay.
Birisi yürüyor.
Hadi şimdi ne oynuyoruz? Ne oynayın biliyor musun?
Ne?
Ördek suya daldı, zil çaldı. Var ya nefes tutma yarışması. Hadi bakalım en çok nefesini kim tutabiliyor? Önce dönün el ele tutuşup.
Arkadaşlar dondum. Evet.
<laughs>
Ya, bizim suda yapalım.
Tamam da bir dönün de <laughs> atlayın da ördek gibi suya. Suda yapacağınız zaten nefesini.
Ördek suya da.
<laughs> Kalkma. Niye çıktın Sahra? Aa, Erva da kaybetti. <laughs>
Kim kazandı?
Sen kaybettin Mesut. <laughs>
Yalan. Yalan mı Dilişim? Dilişim yalan mı?
Evet yalan.
Ben kazandım.
Evet.
Biri şimdi bana dedi ki abi kalk kalk dedi Erva.
İlk çıkan Sahra'ydı zaten.
Sonra Dilişim sonuncu olma şeyini kazanmış ödülünü.
Sen kazandın. <laughs>
Arkadaşlar en önce karaya kim gider bence?
Hadi 1, 2, 3. Koşmayın, beni ıslatmayın. <laughs> Kalksana çocuğum. <laughs> Sana yarış yok mu?